Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bugs Bunny defterimi tanıtıyorum. Arkadaşım verdi bunları. Şöyle bir tane e, bunun adını bilmiyorum artık. Ama burasının üstünde iki bin yirmi beş ve çiçek desenleri var. Şimdi defterime bak. Ve Blackpink'ler var. Şurada bir tane kulem Kuromi var. Şurada da My Melody var. Şunu arkadaşım çizdi. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bu çok kötü oldu bence. Bunların hepsini ben çizdim. Çapta olarak. <laughs> Bu çok değişik oldu arkadaşlar bence. Böyle üstü falan. Bunu şeyden seçtik tabi. Sonra böyle bir tane Brawl Stars'tan koletimiz var. Arkadaşım çizdi. Sonra sana ne diyen bir tane Thanos'umuz var. Esra ve Sigma kedi. Böyle bir tane gökkuşağının arkadaşlar yine çöp Playtime'ı. Sonra böyle bir tane kendisi verdi direkt, al bu senin olsun dedi. Böyle oldu. Var bir tane işte. <laughs> En komik sayfa burası. Şu bebek çok kötü oldu <laughs> bence. Arkadaşlar diğerleri şu değişik oldu şu ikisi. Diğerleri bence güzel. Bana göre, size göre güzel mi bilmiyorum. Sonra Elif Ada diye bir tane arkadaşım çizdi bunu. Yıldız yapmıştı. <laughs> Buna arkadaşım çizdi. Bunların hepsini diğerlerini ben çizdim neredeyse. Şu ho ben yazmadım. Bunu başka yazmış. Bunları ben çizdim. Şöyle bir tane öğretmenin verdiği bir tane sticker'ı koydum. Ben çok güzel hepsi. <laughs> Şimdi bu sayfaya hatıra kalsın diye yaptım. Sonra bunlar çöp oluyor. Ne yapayım işte benim aklım. Gıda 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 o var.
Bu sayfa için ne diyoruz? Atık gıdaları değerlendirme.
Evet. Bu var. Gıda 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 o var. Burada da bir tane ayıcık var. Burada bir tane hayalet var.
Evet.
Şöyle bir tane şey, jelibon mu diyelim artık buna, ne diyelim bilmiyorum. Şöyle ikizler var. Bunu kardeşim istedim. Bunu da ben çizdim. Böyle bir şey yok aslında. Biz böyle çizdik işte ben diye. Bunu Ermina diye bir arkadaşım çizdi. Çizdi. Ben çok tatlı. Çok güzel.
Evet, çok güzel çizmiş bence.
Çok güzel. Biraz boş kaldı. Burada son sayfamız. Bunu e, okulda az okuldaydım ya. Bugün verdi yani bu sayfayı kromi sayfası olarak koydum. Bu da burada bitti. Ben çok güzeldi arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı ve tintine basmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.